Merhaba gençler. Yazım Kuralları serisinin üçüncü dersiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuzun ilk başlığı kısaltmaların yazımı. Değerli arkadaşlarım, çok önemli bir konu. Kısaltmalar. Bakın biz iki şekilde kısaltma yapıyoruz. Birincisi büyük harflerle kısaltma yapıyoruz. Bir de küçük harflerle kısaltma yapıyoruz. Bakın en tepeye aç demişim. Sol tarafa gidiyorum. Büyük harfle kısaltma yapıyorsam açma. Küçük harfle kısaltma yapıyorsam açılım yap. Kelimeyi aç, ona göre ek getir küçük harfse. Ne diyorsun hocam? Buyurun arkadaşlar. Bakın büyük harfle kısaltma yapıyorsam kısaltmanın okunuşuna göre ek getireceğim. T H K Y, yani Türk Hava Kurumu'na deyip na getirmiyorsunuz. Kelimeyi açmıyoruz. T H K Y. Bakın çok önemli bir nokta var burada. Kesinlikle K diye bir ifade yok. Bu konunun en can alıcı noktası budur arkadaşlar. Kastamonu'nun K'sı falan yok. Mehmet Ali Erbil'in dediği gibi Kastamonu'nun K'sı diye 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 bu kelimeyi alıştırdı bizi. Yanlış yapıyoruz. T H K Y, T S K'nin, S S K D, K Y K'nin, evet geçen yılların sorusu, T R T'de, T B M M Y, K K T C Y. Değerli arkadaşlarım, bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Aralara nokta falan koymuyoruz bakın. Büyük harfle kısaltma yapıyorsanız aralara nokta koymazsınız. İki istisnamız var. Türkiye Cumhuriyeti'nde hem T'den hem C'den sonra nokta koyarsınız. Bir de büyük harfle Türkçe, evet T harfi Türkçenin kısaltmasıdır. Burada nokta koyarsınız. İki tane istisnamız var ve diğer kelimelerde yok. Bakın çok sorulan bir ifade var. Milattan önce, milattan sonra nokta koyuyor, koyamazsın. Yanlış. T L'nin şeklinde ek getireceksiniz. P T T'de şeklinde ek getireceksiniz. Şu kelimeye biraz sonra değineceğim. Şimdilik dursun. Sanırım anlaşıldı. Büyük harfle kısaltma yapıyorsak açmıyoruz. Kısaltmaya göre ek getiriyoruz. Bir de K demiyoruz, K diyoruz arkadaşlar. Evet, K yok. Şimdi küçük harfle kısaltma yapıyorsak açılım yap.
Ne diyorsun hocam? Kilo K G'den mi diyeceksiniz? Kilogramdan mı? Kelimeyi okuyorsunuz. Kilogram, ona göre ek getiriyorsunuz. Dan. Bakın hemen söyleyeyim. Ölçü birimlerinin sonuna nokta koyamazsınız. Biz bazen kısaltmalarla kesmeyle, bazen noktayla ayırırız. Ama normal şartlarda ölçü birimlerine nokta gelmediği için K G noktadan diyemezsin. Bunu biraz sonra daha iyi açıklayacağım. Ben bu şekilde vermek istedim. Prof, profesör, den falan, pardon, prof, tan demiyorsunuz. Prof, tan demiyorsunuz. Kelimeyi açıyorsun. Profesör den, prof den. D R dan demiyorsunuz. Doktor dan. K R un demiyorsunuz. Kuruş un. Tamam, bazen denk geliyor. Hem açılımı hem kısaltması bu şekilde denk geliyor. Ama bunlara lütfen dikkat edin. Anlaşıldı? Mesela K R dan de diyemezsiniz. Bunu dan dersek daha anlamlı olur. K R dan diyemiyorsunuz. Kuruş, kuruş, tan. Bakın tan şeklinde olacak. K R tan şeklinde olacak. Kuruş, tan. Sanırım anlaştık. Bakın kuruş, tan. Bu kelime önemli. Kuruş kelimesini açıyoruz. Bu çok sorulan bir kelime. Şimdi nereye gelelim tekrar? Profesörden, profden. Kesmeyle de olabilir. Nokta da getirebilirsiniz. Hem nokta hem kesme olmaz. Bunu söyleyeyim. D R kesme dan diyebilirsiniz. D R nokta dan diyebilirsiniz. Sadece noktayı ölçü birimlerinde getiremezsiniz. Yani kilometre, metre, litre, milimetre, buralara nokta koyamazsın, koyamazsın, koyamazsın. Kısaltmaların sonuna nokta konabilir ama ölçü birimlerinde bunu yapamazsın. Örnekleri çoğaltalım. Çok değindik buna. Evet. Ölçü birimlerinde kısaltmalarda sona nokta gelmez. Milimetre D. Bakın M M D diye nokta koyamazsınız. Metrenin açılıma göre okuyorum direkt. Santimetre den şeklinde kelimenin açılıma göre okuyacaksınız. Gramın litresi, litresi, L'si. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle bakın buralara nokta koyamazsınız. Böyle nasıl ayıracaksınız? Tek bir yolu var. Kesmeyle ayırabilirsiniz bunları. Açılıma göre ek geliyor. Ölçü birimleri ve kesmeyle ayrılır. Nokta konmaz. Yalnız bir uyarımı yapmak istiyorum. Ölçü birimi diyorum ben. Para birimi demiyorum arkadaşlar. Kuruş tan şeklinde de yapabilirsiniz. K R tan şeklinde de yapabilirsiniz. Kuruş bir para birimidir. Ölçü birimi değildir arkadaşlar. Çok önemli.
Ülke isimlerini kısaltırken özel isimse ilk harfi büyük yapıyoruz. Almanya'nın ister nokta koyun ister bu şekilde yapın, fark etmez. Ama genel geçer kullanım noktalı kullanımlarıdır bunun. Ve benzerleri şeklinde bunu yapabilirsiniz. Bir uyarım olacak. Lütfen herkes iyi dinlesin. No kelimesi her durumda kelimenin okunuşuna göre, yani kısaltmaya göre ek alır. Normalde küçük harfle kısaltma yapıyoruz ya. Küçük harf yaptığımızda ne oluyordu? Açılım yapıyorduk. No kelimesinde açılım yapamıyorsunuz. No, hayır. Dursun. Evet. No-lu. Yani nosuz, no'lu demiyoruz. Yani numaralı şeklinde açıp da lı getirmiyorsunuz. No'lu yanlış. Direkt kelimenin okunuşuna göre, ekin okunuşuna göre getiriyorsunuz. Küçük harflerdeki tek istisna budur. No kelimesini kelimenin açılımına göre değil, kelime kısaltmaya göre ek getiriyorsunuz. Sanırım anlaştık. No'lu derse yanlış. Dikkat, çok soruluyor. Bu çok soruluyor. Buna lütfen dikkat edin. Sanırım anlaştık. Büyük harfse açılıma göre, pardon, büyük harfse kısaltmaya göre, küçük harfse açılım yapıyoruz. Büyük harfler araya nokta gelmiyor. Türkiye Cumhuriyeti ile büyük harfle Türkçe'de geliyor T harfinde. Küçük harfle kısaltma yapıyorsak açılıma göre ek getiriyoruz. Ve ölçü birimlerinde ne yapıyorduk? Nokta koyamıyoruz. Değerli arkadaşlarım, bazen kelime gibi okunur. Burada da çok önemli yerler var. Şimdi BOTAŞ'ın derken B O T A Ş nin falan demiyorsunuz. BOTAŞ'ın. NATO'ya derken N A T O'ya falan demiyorsunuz. NATO'ya. YÖK'ün dediğimizde Y Ö K nin falan demiyorsunuz. YÖK diye oku, eki getir. Çok sorulan bir örnek. Biraz önce o yüzden sildim buraya almak için. M E B nin falan demiyorsun. M E B in şeklinde veya M E B D şeklinde. Bakın bazen bunu T der. M E B T. Sanki böyle T'li daha güzel oluyor ama olmaz. M E B D şeklinde ek gelecek. Buna da çok dikkat edin. M E B T der. O süper uyuyor. Hayır, bunu diyemezsin. Ben bütün uyarılarımı yapayım da sizler bunları sorularda göreceksiniz zaten. Değerli arkadaşlarım, yabancı sözcükler çok önemli bakın. Yabancı sözcükler ek alırken bunlara lütfen Fransız kalma, yabancı kalma. Kelimenin okunuşuna göre, Türkçe okunuşuna göre ek alır.
Einstein. Bunu da parantez içinde verir arkadaşlar. Einstein'ın, Einstein'in falan demeyeceksiniz. Neyse bilmiyorum. Komik olmayayım. YouTube'un, YouTube'nin falan demiyorsun. Tövbe yarabbim. YouTube un. YouTube. Shakespeare'nin falan demiyorsun. Shakespeare yazarım altına. Shakespeare şeklinde verir. Siz Türkçe okunuşuna göre ek getiriyorsunuz. Böyle tuhaf tuhaf okuyup da ben gibi rezil olmayın. Türkçe okunuşuna göre kısalt, yabancı sözcüklere ek gelir diyorum. Çok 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 önemli. Bir diğer önemli noktamız, üslü sayılarda kesme işareti kullanamazsın. Metrekareye, metrekareye dediğimde buraya kesme falan getirip yazım yanlışı yapmayın. Santimetre küp ün kesme gelmeyecek. altı nokta dört ten şeklinde olacak. Bu da çok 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 önemli. Bazen sorularda veriyor, kesme kullanıyor. Buna lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Gerçekten bunlar çok önemli. Şimdi ne yapıyorduk? Kısaltmaları verdik. Her kısaltmanın arkasından biz çaylarımızı, çaylarımızı yudumluyorduk. Bu sefer benim de çayım var masamda. Bunları yudumlayacağız ve bir kural. Rahatlayalım. Şimdi bir slogan diyeyim daha doğrusu ben. Bir kural derken bunlar benim uydurmam. Bunlar benim saçmalıklarım diyeyim artık. Siz nasıl kabul ederseniz. A, A, O kuralı. Şimdi beş tane kelimeyi vereceğim kardeşim burada. Bir kural vardı, beş kelime var diyeceksiniz. Lavabo. A, A, O. Maydanoz. A, A, O. Kavanoz. A, A, O. K, K, O. Yakamos. Evet. Bitti. Beş tane kelime şansına. Ya bu adam bir şey demişti bize dersiniz. Bir kuralımız vardı dersiniz. A, A, O. Burada lavabo falan değil bakın. Ya neydi ya bu, O muydu A mıydı? Hemen aklına gelsin. A, A, O. Dikkat. Maydanoz. Maydanoz muydu? Maydanoz muydu? Ne dedi Musa Hoca? A, A, O. Hadi bu derslik benden olsun. Çayımız var masamızda. Bir kural daha veriyorum. Tekleme. Tekleme kuralı. Bakın bunları ben uydurdum. Entelektüel değil, entelektüel. Tekleyle. Kolektif değil, kolektif. Selektör değil, selektör. Hellenistik değil, Helenistik. Koleksiyon değil, koleksiyon. Çok ilginç. Mükemmelliyetçi kelimesi mükemmelliyetçi. Bakın tek L ile yazılır. Tek L ile yazılır. Lütfen dikkat edin. Vallahi çok can yakar bu kelime. Ve Venezuela değil, Venezuela.
A, A, O ve tekleme kuralımızı verdik. Bizim kendi sloganlarımızdı bunlar. on tane kelime gördük en azından veya daha fazla. Allah bereket versin diyelim ve yeni konumuzla devam edelim arkadaşlar. Evet. Bu sefer deve cüce oynuyoruz yani çocukken. Deve cüce oynardık. Bu sefer de özel isim cins isim oynayacağız. Hazır mıyız oyuna? Özel mi cins mi? Özel isim cins isim. Bakın ilk kelime özelse Türk lirası. İlk büyük, L'si küçük. Antep özel, A'sı büyük, fıstığı küçük. Herkes kendi ilinde meşhur olan bir şeyi yapsın. Ben Denizliliyim. Denizli horozu diyorum. D büyük, H küçük. Buyurun. Rus edebiyatı. R büyük, E küçük. Türk edebiyatı, Fransız edebiyatı. Yani sadece bu örneklere has değildir. İslam kültürü, Doğu kültürü, Çin malı, bir ara çok meşhurdu milyoncular. Çin malı, İngiliz malı, Rus malı, Denizli horozu mutlaka veririm biraz. Bende bölgecilik vardır. Daha doğrusu memleketimi severim. Brüksel lahanası, İspanyol boğası. Bakın i'ler büyük, B küçük. Bunlar önemliydi. Deve cüce oynar gibi özel cins oynuyoruz. Özel cins. Özel büyük, cins küçük. Yine özel cinsi biraz daha özelleştirelim. Gazeteler, dergiler falan fıstık. Arkadaşlar Ömer Seyfettin'in Falaka hikayesi. F büyük, H küçük. Yaban romanı Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban, Y'si büyük, R'si küçük. Toros Canavarı tiyatrosu. Evet, Toros Canavarı tiyatronun adı T küçük. Rapunzel bir marul ismidir Rapunzel, unutmayın. Rapunzel masalı, uzun saçlı kız. Rapunzel'in R'si büyük, masalın M'si küçük. Ahmet Muhip Dıranas'ın Fahriye Abla, şiirin ismi bu bakın. Fahriye Abla şiiri. Bunlar büyük, Ş'si küçük. Ömer Seyfettin'in Yeni Lisan, makalenin ismi bu, makalesi. Deve, cüce, özel cins diyorum. Tabi gazeteler, Milliyet gazetesi derken M büyük, G küçük. Burada, burada arkadaşlar, burada şunu unutmuyorsunuz. Burada şunu unutmuyorsunuz. Gazeteler, dergilerin sadece isimleri büyük yazılır. Bir tane örnek vereyim. Burada onu atlamışım. Ne diyelim mesela?
Hürriyet gazetenin ismi gazetesi. Gazetenin ismi neyse onu yazıyorsun, G'si küçük. Yalnız çok soruluyor. Resmi gazete, gazetenin ismi bu. Bu çok verilir benim araştırmalarım doğrultusunda ben şunları da gördüm. Milli gazete, resimli gazete, ticaret sicil gazetesi diye gazeteler var. Bunlardaki G'ler gazetenin orijinal isminde olduğu için büyüktür. Değerli arkadaşlarım, bunlara lütfen dikkat edin. Şimdi bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Sayfayı bozmamak için buraya aldım. Sayfayı bozmamak için buraya aldım. Biraz yaklaştırıyorum ekranımı. Bakın. Bilim ve Teknik dergisi. Arkadaşlar derginin ismi ne? Bilim ve Teknik. Yalnız bu romanlarda, hikayelerde, tiyatrolarda, dergilerde, gazetelerde aradaki bağlaçlar, edatlar küçük yazılır. Leyla ile Mecnun. Bakın soruldu bu. Leyla ile Mecnun ile bağlaçtır. İ burada küçük olacak. Vatan yahut Silistre. Hocam bir öğrencim şunu dedi. Vallahi ben Yahut'u bir yer sanıyordum. Hayır, Yahut bir yer değil. Yahut bir bağlaç. Vatan yahut Silistre oyunu derken oyunu küçük olacak, Y de küçük olacak. Çünkü o bir bağlaçtır. Diyorlar ki Ruşen Eşref Ünaydın'ın bir eseri. Bakın ki bağlacı. Bilsem ki, desem ki şiirleri var. Bunlarda da ki'nin bağlaç olduğunu görüyorsunuz. Burada şiiri falan küçük yazacaksınız yalnız. Aradaki bağlaçları küçük yazıyoruz diyorum. Çok sözü uzatmıyorum arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli idi. Evet. Şimdi yer yön isimlerinde bir terslik var. Evet, biraz espri katalım. Bir terslik var arkadaşlar. Nedir bu terslik? Büyük yerler küçük yazılıyor, küçük yerler büyük yazılıyor. Ne diyorsun hocam? Ülke, kıta, il, ilçe, köylerin ismini büyük yazarız. İlini, ilçesini, kıtasını küçük yazarız. Nüfus olarak baktığımızda. Bu sefer mahalleler, caddeler, bulvarlar, sokaklar büyük harfle yazılır arkadaşlar. Dikkat. Antarktika kıtası. Kıtası küçük olacak. Venezuela ülkesi. Ü küçük. Karşıyaka büyük, ilçesi küçük. Erzurum ili. Kuyucak kasabası. Beydilli köyü benim köyümdür. Akköy beldesi dediğimde bunların küçük yazıldığını bilin, bir terslik var. Bu sefer mahalle araları küçük yerlerde büyük yazılıyor aksi gibi.
Susam Sokağı, Aşağı Mahalle, Atatürk Caddesi, Cumhuriyet Bulvarı, Kardeşler Apartmanı, Yeşil Bağlar Sitesi, Tınaztepe Kompleksi vesaire vesaire diyoruz. Bunların büyük yazıldığını bilin sevgili arkadaşlarım. Burada bunları vermiş olalım değerli arkadaşlar. Şimdi bakın, e, sorularla devam edeceğim. Birkaç tane soru çözeceğim. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Biraz seri gideceğim çünkü videoları kısa tutmak zorundayım. Filmin yeni senaryosu T R T'de, tamam, kısaltmaya göre ek getiriyoruz. Rençper, rençber değil bakın, rençperler biberlerin iki K G'sini. Oo, kısaltma, küçük harfse ne yapıyordum? Açılım yapıyordum. iki kilogramını olacak. Olmaz. Yazım yanlışı burada var bakın. Dikkat. Buna çok dikkat ediyoruz. Taşören firmaların S G G, S G K'ye olan borçları. Genelkurmay'a K K K'den atama yapıldı Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan. Banknotların üzerine T C ibaresi konur diyorum. Cevabın Bursa olduğunu görüyoruz. İkinci bir sorumla devam ediyorum. Hangisinde yazım yanlışı yoktur? Yukarı mahallenin derken mahalleler, caddeler, sokaklar büyük yazılıyordu. Sakinleri tramvayın gelişini. Milliyet gazetesinin olmaz. Milliyeti büyük yaz, gazeteyi küçük yaz. Ayaşlı ile Kiracıları bir roman ismidir. Bakın aradaki i'yi büyük yazmış. Olmaz. Rus salatasının içinde bezelye ve patates vardı diyorum. Herhangi bir yazım yanlışı yok. Rus salatası, Brüksel lahanası, özel cins, deve cüce oynuyorduk. Ahmet Haşim'in Akşam şiiri olmaz. Şiirin ismi Akşam. Şiiri küçük yazacaksınız. Buna dikkat ediyoruz. Yazım yanlışı olmayan şık Denizli'dir diyorum. Muhteşem onluyla dersimizi bitiriyoruz. on numara kelimeler diyorum. Eşkıya, eşkıya değil. Folklor, fantezi, hafriyat, hoparlör, iddia, jant, jant falan değil. Jimnastik, jimnastik değil. Bunlar doğru yazımları. Kap, kacak, kap kaçak falan değil. Kap, kacak ayrı yazılır. Kamuoyu birleşik yazılır değerli arkadaşlarım. Bu dersimizde kısaltmaların yazımları, yer yön isimleri, özeller, cinsler, develer, cüceleri gördük. A, A, O kuralını gördük. Tekleme kuralını gördük. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere.